Merhaba arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'da ilk videom. Bu yüzden ilk videom olarak yavrulama rehberi yapacağım. Kaynaç veya kaynar mı ne? Öyle bir ejdere bakacağız şimdi. Onun yanını göstereceğim. Seviyesini, zamanını söyleyeceğim. Şimdi ben de zaten daha çok olmadı. Dün veya bugün sabahtı. Bu yüzden daha tam olarak değil. Şimdi açılsın. Açılsın ben. Açıl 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 hadi. Açılmıyor. Ben açıldı mı geri geleyim. Ay. Evet geldim. Bakın. İşte burada. Şimdi yavrulamam dolu, gösteremeyeceğim. Şu anda. Oyun kasıyor ya. Uf. Buna bir çare bulacağım videodan sonra. Hayır, dokunmatiğim bozuldu. Bakın kaynaşmışım. Şu destansı ejder. Kesin oluyor. Aa, evet arkadaşlar, oyunum çöktü. Ama geri geldim. Ah parmaklarım. Açılsın bakalım. Heh. Açıldı. Şimdi şunu da yollayalım. Tamam. Daha elli kez yapacağız onu ya. Bu arada Parıldaklar Kulübü'me katılabilirsiniz. Ben yaptım. Daha yeni. Evet. Şimdi bunu şuradan göstereyim. Dur. Buradan değil. Şimdi önce Meto. Yani Meteor ejder. Bu otuz ikinci seviye olması gerek. Bunun için ben bayağı uğraştım. Öbürü de bulut. Ben adını hava koydum. O da yirmi ikinci seviyede. Ee, toplamda kaç saat bekletiyor? Çiftleşme süreleri şey on yedi saat. Çıktığında bir gün iki saat sürüyor. Ben yarısını tamamladım neredeyse.
Yani kanalıma katılmayı unutmayın ya. Neyse. Video beğenip like atmayı unutmayın. Böyle yavrulama rehberlerin gelmesini de böyle yavrulama rehberi videolarına gelmesini istiyorsanız abone olun ve bildirimleri açın ki haberdar olun. Evet evet videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda hoşça kalın.